Gökhan Aygün, selamünaleyküm. Türkiye'de İslam'a ciddi bir uyanış var diyorsunuz. Ben de aynı hissiyattayım ama dışarıda bazı tipleri görünce de ümidim kırılıyor. Bu İslami uyanış ile alakalı tespitleriniz nelerdir? Şimdi dışarıda dediğin mesela İstanbul'da on yedi milyon insan yaşıyor. on yedi milyon insan. Bir saatte, herhangi bir saatte mesela en dışarıda en fazla kalabalık olacağı saat on. Saat onda İstanbul'u durdursan, bir sayım yapsan, sokakta kaç kişi var, evlerde kaç kişi var? Sokakta en fazla bir milyon insan vardır veya iki milyon insan. Evlerde on beş milyon insan vardır. Yani bizim caddelerde, sokaklarda veya basında vesairede gördüğümüz yanlış tipler e, neşriyat vasıtalarıyla vesaireyle bunları kullanarak fazla görünüyorlar. Fazla değiller. Fazla değiller. Bu şeye dikkat etmek lazım geliyor. Yani e, diyor ki işte alem şuraya gitti, buraya gitti. Alemin hiç gittiği bir yer yok yani. Allah'a şükür medreseler var, hafız okulları var, Kur'an kursları var, imam hatipler var. Yani bizim şeylerimiz, Risale-i Nur dershaneleri var, Risale-i Nur talebeleri var, müridan var, zakiran var. Değil mi ya? Yani bunları onlar sokaklarda öyle fiştek fiştek gezmedikleri için onları görmüyor. Sokakta böyle olmuş. E sokakta şimdi o, o gördüğün yerde orayı durdursan hayatı, evlerin içerisinde en aşağı onların on misli, yirmi misli, yüz misli tesettürlü hanımlar var. Çarşaflı peçeli hanımlar var, mantolu hanımlar var, başörtülü hanımlar var. Yani o sokaktaki gördüğün zibidi orada çok hesaba girecek kadar fazla bir şey değil. Bu aldatıyor insanları. Bu insanları aldatıyor. Bizim gördüğümüz o ki Allah'a şükür yani en başta en başta yüz seneden beri bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yirmi üç bir tek devlet başkanının ağzından Görmediğimiz, çıkmayan sözler var. İfa, iba, ibareler var, hareketler var. Cami açıyor bizim devlet başkanımız şimdi. Dünün camiyi satıp ahur yapan devlet başkanından, bugünün cami açan, camide kıraat yapan, yani Kur'an okuyan, haşir okuyan başkana geldik. Bu suni bir şey değil. İşte dün e, bir şey, polis okulunun mezuniyet bilmem nesinde bin kişiden fazla insan hep bir ağızdan e, ol deyince olduran, gönülleri nur ile dolduran, Allah'a hamdü senalarla başlayan birisi söylüyor, hepsi tekrar <laughs> ediyor. Türk milletin özelliği bu. Öyle doğru dürüst nizami ibadet ibadet yapmazlar. Zikir, ibadet, her şey delicedir. Onun için bizimki de öyle yani. <laughs> Bizim, bizim Aczmendi'nin zikri de başlangıçtır bu işe. Öyle nizami şeyler çok fazla yürümüyor. Şey, akıncı ruhu. At üstünde. İşte attan inecek, hemen alacele namazını kılacak, <laughs> düşmanın üstüne gidecek. Onun esas maksadı düşmanın üstüne gitmek. Ama namazı da kaçırmıyor. <laughs> Türk milletinin haleti ruhiyesi bu. Hulasa ben çok iyi görüyorum. Çok iyi görüyorum Allah'ın izniyle. Çok yakındır. Türkiye'de her şey Allah'ın dediği şekilde nizama girer inşallah, inşallah.